Hep dedim ki ben tekrar ettim bilerek söylüyorum. Bu şehirde su fiyatı pahalı dedim, yok dediler. Beş yıl her toplantıda dedim ki su fiyatı yüksek, yok dediler. Seçime ben bazen şükrediyorum. Ya diyorum iyi ki seçimler var. Kaybedeceğini görünce hem zammı durduruyor hem de yüzde yirmi indirim yapılıyor. Ya yapılabilirdi işte, biz sana bunu anlattık. Niye yapmadın? Biz şehrimizde ulaşımla ilgili sıkıntıları kaç sefer söyledik unuttum. Tekrar ettim dememin gereği yok ama ya ışıklarda beklerken bu kadar trafik lambasında dedik ki bir battı çıktılar olabilir dedik. Hiç unutmuyorum bir gün ya Allah aşkına bu da yapılmaz mı? Ya yapmaz diyenin aklına şaşarım dediğimde ya gene duymadılar. Şimdi biz Kartal Kavşağı'nda biz böyle bir ekibiz. Biz siyaset sadece sahada yapmıyoruz. Geri planda bizim gerçekten mimarımızla, şehir plancımızla öyle güzel bir çalışmamız var ki gece izliyorlar.